Bahçemden. Herkese günaydın. Ee, evet, çileklerim bunlar. <laughs> Bu da minnoş. Karnını yeni doyurdu. Evet, çilek böyle çoğalıyormuş. Bir de burada var. Minnoş, tamam, seveceğim seni. Gel, gel. Ama oradan böyle gel. Hop, hop, hop. Heh, tamam, tamam. Evet, bu kadar. Yani e, bahçe toprağı, e, iyi bir gübre. E, fakat çilekler böyle. <laughs> Fakat tek tük veriyor. Minnoş, yaramazlık yapma. Ya da yap ama bekle. <laughs> Evet, görüntü netleşsin diye. Minnoş. <laughs> Minnoş'cum. Tamam, seni de çekeceğim. Minnoş. Evet. Heh, buradan daha iyi görüldü. Evet, bu. Bu kadar. Başka sağ. Zaten çok yoktu ama şu an kalanlar. Evet, biber. Biberler hala çiçekte. Evet, bu ufaklık da toplanmış. Hmm. Evet, bir de bir dakika, bir dakika minnoş. Evet, bunlar otlar. Ee, artıkları biriktirdiğim yerde çimlenenler. Evet, evet, evet. Patlıcan sanki coştu. Of. Evet. Rüzgardan çok etkilendiği için sağına soluna destek koydum. Bu gerçekten sürpriz. Patlıcandan bu kadar beklemiyordum. Aa, bir de nereden nasıl geldiğini bilmediğim. Evet, evet, evet. Of. Bakın. Kökü yine açılmış. Toprak doldurmuştum. Ee, tabii. Bu keratanın yapraklarını yiyen var. Yağmurlar geçsin, sıra onlara geldi. Nereden nasıl geldi inanın bilmiyorum. Ben dikmedim ama bu bir yabani gül. Gördüğünüz gibi kendi kendine çıkan ısırganlar var. Şimdilik bu kadar. Herkese şimdiden iyi hafta sonları. Ne kadar iyi olabilirsek. Elimizden geldiğince, yeterince, yettiğince. Hoşça kalın.